Mantıklı olduğunu düşünüyorum bence de. Kimse kimsenin soy ismini almak zorunda değil. Evet.
Size bunu düşündüren ne peki?
Yani ne bileyim, kadınların hani evlendikten sonra birinin soy ismini almasına gerek yok. Kendi hakları var, kendi özgürlükleri var. Neden kendi soy isimlerini kullanmasınlar ki? Böyle düşünüyorum.
Çok teşekkür
Ee, <laughs> bence almalı ya.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Yani
Artık kadınlar babalarından alan soy, yani doğduklarında aldıkları soy isimleriyle evlendikten sonra devam edebilecekler mi? Nasıl?
hani evlilik bir hayat paylaşmak değil de bence hayat paylaştığın insanla soy ismini de paylaşabilirsin diye düşünüyorum.
Yani isteyen yine alacak ama zorunluluğu olmayacak. Siz alsınlar mı diyorsunuz?
Bence alınmalı yani, isteyen almayabilir, özgürlük sonuç olarak da ben alınma taraftarıyım.
Değişmesin. Erkeğin soyadını alsın.
Neden?
Ya ne bileyim, öylesi daha iyi değil mi?
Bilmem, belki de biz alıştığımız için mi acaba öyle geliyor bize?
Belki de bilmiyorum. Belki de biz alıştık da öyle. Tabii kadınlar için daha şey ama yani anlarım ben <laughs> sorunun şeysini de. Ne bileyim, biz de dediğin gibi gör, biz öyle gördüğümüz için belki de bize bu o yönü daha bir şey geliyor.
Olabilir. Herkesin isteğine bağlı. Yani
Uygulama olarak nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nde? Geç kalınmışımız zamanında olan bir uygulama mı? Belki o şekilde.
vallahi bir şey demek istemiyorum.
Tamam, peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben o işe karşıyım. Kadın evlenirse erkeğin soyadını alması gerekir.
Neden öyle düşünüyorsunuz? Biraz açabilir
Öyle düşünüyorum, evet öyle düşünüyorum. Öyledir o.
misiniz?
Olayı nasıl değerlendiririm? Yani gayet normal bir şey. Yani atıyorum bir erkek bunu kabul ettikten sonra sorun yok yani. Ee, bir de şey de var mesela, çoğu kişi iki isim mesela. Bayan iki ismi de kullanıyor. Ondan, ondan dolayı yani ben bir şey görmüyorum onda.
Kadınlar da soyadını kullanmalı. İlla erkeğin egemenliği altında onun soyadına girmenin bir anlamı yok bence. Hiç katılmıyorum. Bence soyadımı kullanmaya devam etmeliyim.
Güzel bir şey, bence güzel bir şey. Ben, ben, güzel bir şey. Herkes serbesttir yani. Benim için sorun değil yani. Şöyle sorun değil. Ha, ha onun soy ismi olmuş ya benim soy ismim olmuş. Yani sorun değil. O ben, bence fark etmez. Bilmiyorum.
Önemli olan gönüllerin bir.
Evet, evet, evet. Bence o yani.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben ona biraz mesafeli duruyorum. Yani evlendikten sonra iki isim bir arada olsa, iki soyad bir arada olsa kabul da. Evliliğin bir anlamı o zaman nasıl olacak yani? Evlendiğin bayanla onun babasının soyadı, senin soyadın farklı, o biraz kargaşalık yaratır gibi gibime geliyor. Hani bu şey izin söylemiyorum, herhangi bir cinsiyet anlamında söylemiyorum ama bence eşinin soyadını alması veyahut da iki soyadı bir yere birleştirilse daha iyi olur.
Bu konuda insanlar özgür bırakılabilir. Çok bir sakıncası yok. Tabii benim tercihim hani erkeğin soyadını alması daha uygun. Hani karışıklık olması olmaması açısından daha uygun olur. Ama tabii böyle bir karar alındığı zaman e, kadınların işte böyle bir tercihte bulunması veya çiftlerin anlaşıp böyle bir tercihte bulunması da bir sakınca olduğunu düşünmüyorum.